Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün motivasyonum düşük ve bir o kadar da arkadaşlar zaten görebilirsiniz. Yani arkadaşlar bunu bir gün süreçle karar aldım arkadaşlar. Ne karar aldığıma gelirsek arkadaşlar, video atmayacağım. Neden? Çünkü montaj ve küçük resim yapamıyorum. Nedenini az sonra anlatacağım. Çünkü arkadaşlar gerçekten sizlere kötü video atmamaya çalışıyorum. Kötü video gelmesin diye bu kararı aldım arkadaşlar. Bir gün düşündüm. O yüzden de yeni bir telefon alınana kadar veya bilgisayar, tablet alınana kadar arkadaşlar video atmayacağım. Montajlar falan kalacak. Video gelmeyecek yani arkadaşlar. Ben zaten anlamıştırsınız kötü haberden. Kötü haber olduğunu. Çünkü videoya ben hepinize yani motivasyonlu giriyordum arkadaşlar. Motivasyonla girmediğim için gerçekten özür dilerim. Bir de videodan atamayacağım için gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Yani şu an <laughs> ağlayacağım gibi <laughs> ağlayacağım arkadaşlar resmen. Zaten gözlerimden belli olur. Korkmayın arkadaşlar. Yani artık elveda demenin zamanı geldi ama küçük bir zaman arkadaşlar. Dediğim gibi bir yıl olmaz ya. Arkadaşlar bu bir yıl olabilir derim ben. Ama sizlerin desteğiyle bir günde bile olabilir arkadaşlar. Videolar gelebilir. Bu videoyu atacağım. Daha video belki gelmez. Yani sonuna kadar izleyin bu videoyu arkadaşlar. O yüzden de yani ne diyebilirim ki? O yüzden arkadaşlar işte Instagram'dan falan çekilişler yapıyorlar ya arkadaşlar. Onlara falan katıldım. İnşallah çıkar. Sizler de dua edin arkadaşlar. O yüzden bu yüzden inşallah. Tabii. Arkadaşlar evet, nasıl destek olabilirsiniz bana? Desteğinizle bir günde hallederiz bunu. Arkadaşlar nasıl destek olabilir gelirsek, destek olmanız için arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup bir de bu videoyu sonuna kadar izlerseniz, videonun sonunda dedim ama olsun. Aşağıdan kanala abone olup bir de like atarsanız arkadaşlar çok çok gerçekten çok büyük bir destek olursunuz. Yani 4 tane temel var zaten. Biri ne? Kanala abone olacaksınız arkadaşlar. Bir de like atın. Bir de arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin.
Bir de arkadaşlar bir de yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi yazabilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar videonuz bittiğinde belki kendimi yırttırabilirim. Yani darmadağın edebilirim kendimi çünkü nasıl bir karar aldım. Gerçekten sizlere sormadan özür dilerim. Ama arkadaşlar zaten sizlere kötü video gelmemesini istiyorum. Bazen hep kötü videolar alıyor. Siz buna layık değilsiniz. Siz buna yakışmıyorsunuz. O yüzden de ben kanalı birazcına yani bir yıllığına ara verdim. Ama telefon filan alınana kadar, bilgisayar alınana kadar arkadaşlar, montaj programımı yapacak bir ekipman alınana kadar arkadaşlar. Ekipman değil arkadaşlar yani. Arkadaşlar o değil işte, ekipman değil. Bir program aleti alınana kadar arkadaşlar ara veriyoruz. Neyse bunu 5 dakika yapalım. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Gerçekten abone olursanız arkadaşlar kanala yani gerçekten çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Ve çabucak bilgisayarı alabilirim arkadaşlar. Lütfen benim için arkadaşlar, ailemiz için, YouTube için yani kanalımız için, bu kanal hepimizin arkadaşlar. O yüzden de videoyu sonuna kadar izleyin. Kanala abone olun. Like atmayı unutmayın. Her kişinin dediği gibi bir de yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz. Küfür, hakaret olmasın arkadaşlar. Gerçekten spam yemeyelim abone olup izleyenler falan. Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın, özür dilerim gerçekten. Bunu özür dilemek için ve açıklamak için yapmıştım. Sizlerin elinden ne gelir bir daha diyorum arkadaşlar. Kanala abone olup like atıp bir de videoyu sonuna kadar izleyip bir de yorum atarsanız çok memnun edersiniz beni arkadaşlar. İsterseniz bunu nasıl çabuk yaparız? Paylaşın arkadaşlar. Ben paylaşacağım. Siz de paylaşın. Akrabanızla, eşle, dostla paylaşın. Çabucak onlar da abone olsun. Hemen bu sorunu kaldıralım. Ailemiz bir baskı altında. Böyle baskı yapıyorlar ama sizin sayenizde biz ona böyle böyle yapacağız arkadaşlar. Böyle bakın. Biraz uçacak arkadaşlar. Ama bu nasıl olacak? Tabii ki de sizler sayesinde. Ama arkadaşlar dediğim gibi kendinize iyi bakın. Gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Ya, tamam biliyorum içinizden diyorsunuz. Ya neden böyle bir konuşma yaptın? Neden ekipmanların olmayacak kanal açtın? Neden bize yordurtturdun? Neden bize izlettirdin diyecekler. Yakamdan düş. Neyse, ya, neden izleyecekler arkadaşlar? Vay böyle bir ya bir gidin ya bir gidin diyeceksiniz arkadaşlar. Bana öyle diyeceksiniz ama Gerçekten çok özür dilerim. Ekipmanlarım için arkadaşlar yani bana destek olabilirsiniz kanala abone olup. Ben elimden gelen ekipmanlarımı kendim yapmaya çalıştım. Alabildim zaten videolarımda anlarsınız arkadaşlar. Video ekipmanlar filan, montaj programları, küçük banner yapılabildiği şey alırsam gerçekten bak her gün video atacağım. Her gün olmasa da 2 gün aralıklı veya bir hafta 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 video atacağım arkadaşlar. Sizleri videosuz bırakmayacağım. Ailemiz kat kat böyle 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 artacak arkadaşlar. Neyse ben gerçekten ben özür dilerim. Neden bir de moraliniz varsa arkadaşlar, yani böylesiniz. Gerçekten gülemiyorum şu an. Öylesiniz arkadaşlar. Size benim gibi yaptığım için gerçekten çok özür dilerim. Gerçekten çok düşündüm. Bir günlük düşündüm. Sizlere yani kötü videolar atmak istemedim arkadaşlar. O yüzden de böyle bir şey yapmak istedim. Dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açarsanız, bir de arkadaşlar like atıp videoyu sonuna kadar izlerseniz, yorumda atarsanız gerçekten çok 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 büyük bir destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Bir de isterseniz yani ailemiz için bir de arkadaşlar bir şey daha ekleyelim mi? Ekleyelim. Arkadaşlar bir de bir de bir de bir de bir de bir de eşle dostla paylaşın arkadaşlar kanalı. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri üzdüğüm için özür dilerim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.